Girişimciler, şimdi kendinizle yüzleşmeye hazır mısınız? Sezer Consultancy, Ar-Ge Merkezi, yapay zeka altyapısı ve özel algoritmalar kullanarak girişimcilik risk puanı sistemi geliştirdi. Bu hizmet sayesinde girişimciler, başvurularının olası başarı puanını önceden öğrenerek süreçteki şanslarını artırabilecekler. Yapay zeka ile uygunluk puanı hesaplama. Sezer Consultancy'nin sunduğu bu yenilikçi hizmet, yapay zeka teknolojisi ve özel algoritmalar kullanılarak geliştirildi. Hizmetin sunduğu başlıca avantajlar şu şekildedir. Hızlı ve doğru değerlendirme. Başarılı bir hibe başvurusu için projenin çok iyi anlatılması, bütçenin gerçekçi olması ve uzun vadede etki yaratma potansiyeline sahip olması gerekir. Sezer AI, girişimcilerin KOSGEB başvurularını hızlı ve doğru bir şekilde değerlendirme imkanı sağlar. Yapay zeka, başvuruların tüm detaylarını inceleyerek uygunluk puanını anında hesaplar. Kapsamlı analiz. Sezer AI, başvurular, iş fikri, sektör, finansal planlama, girişimcinin deneyimi ve eğitimi gibi çeşitli kriterlere göre detaylı bir şekilde analiz edilir. Her bir kriterin ağırlığı, KOSGEB'in belirlediği önceliklere göre optimize edilmiştir. Sezer AI, yapay zeka sistemi, başvurunun güçlü ve zayıf yönlerini belirleyerek girişimcilere geri bildirim sağlar. Bu geri bildirimler sayesinde girişimciler başvurularını nasıl iyileştirebilecekleri konusunda değerli öneriler alır. Yapay zeka destekli platformlar, başarılı hibe başvurularını inceleyip ortak noktaları bulabilir. Sezer Consultancy ile başarı şansınızı artırın. Sezer Consultancy'nin yapay zeka destekli hizmeti, girişimcilere KOSGEB başvuru sürecinde büyük avantajlar sunmaktadır. İşte bu hizmetin girişimcilere sağladığı başlıca faydalar. Ön değerlendirme. Girişimciler, başvurularını KOSGEB'e göndermeden önce uygunluk puanlarını öğrenebilir. Bu ön değerlendirme, başvurunun kabul edilme şansını artırmak için yapılması gereken düzeltmeleri ve iyileştirmeleri belirler. Bu da başvurunun etkisini ve ikna gücünü artırır. Zaman ve maliyet tasarrufu. Başvurunun reddedilme riskini azaltarak gereksiz zaman ve maliyet kayıplarını önler. Başvuruların daha doğru ve etkili bir şekilde hazırlanmasına yardımcı olur.
Güvenilirlik. Yapay zeka ve algoritmalar, Sezer Consultancy'nin tecrübesiyle birleşerek güvenilir ve doğru sonuçlar sunar. Girişimciler, başvurularının objektif bir şekilde değerlendirildiğinden emin olabilirler. Girişimcilerin KOSGEB desteklerinden yararlanma sürecinde başarılı olmaları için doğru ve stratejik adımlar atmaları büyük önem taşımaktadır. Sezer Consultancy'nin yapay zeka destekli uygunluk puanı hesaplama hizmeti bu süreçte girişimcilere rehberlik ederek başarı şanslarını artırmaktadır. Geleceğe ve kendinize yatırım yapın. Sezer Consultancy ile başarınızı artırmak için videonun açıklama kısmındaki linkte bulunan formu doldurarak gerçek zamanlı olarak girişimcilik puanınızı öğrenin. Kanalımıza abone olarak videoyu beğenerek verdiğiniz destek için teşekkür ederiz. Bu videoyu paylaşarak sizin gibi girişimcilerin de gelişmesine katkı sağlayın. Unutmayın ki siz de bu videoyu izlemeseydiniz eksiklerinizi göremeyecektiniz. Girişimcilik yolculuğunuzda başarılar dileriz.